Bu videoda gördüğünüz bitki bir ısırgan otu. Isırgan otunun insanlar için birçok faydası olduğunu biliyoruz. Peki ısırgan otunun kedilerle alakası ne? Ve oprobiyotik kısır kedi maltında neden bulunuyor? Gelin bu videoda sizlere bunu detaylıca anlatayım. Isırgan otu içeriğinde A, C, K ve bazı B vitaminlerini bulundurur. Bunun yanında demir, kalsiyum, magnezyum, potasyum ve silika gibi birçok değerli minerali bulundurur. Bunlarla beraber ısırgan otunun bağışıklık destekleyici özelliği bulunmaktadır. Fakat özellikle kısır maltında bulunmasının sebebi idrar söktürücü özelliği sayesinde kısır kedilerde idrar yolu sağlığını desteklemesidir. Bunun yanında antialerjen bir ürün olması kedilerin alerjilere karşı daha dirençli olmasını sağlar. Bunun yanında hem insanlar için hem de hayvanlar için yüksek bir antioksidan değeri olduğu bilinmektedir. Yani anlayacağınız ısırgan otu insanlar için ne kadar değerli bir bitki ise aynı şekilde hayvanlar için de o kadar değerli bir bitkidir. Bu sebeple ısırgan otu, kızılcık, glukozamin ve prebiyotik ile birlikte oprobiyotik kısır maltın en değerli bileşenleri arasında. Fakat bir ürünün içinde sadece güzel şeyler olması yetmez. Aynı zamanda kötü şeylerden de arındırılmış olması gerekir. Örneğin oprobiyotik kısır maltta şeker, tatlandırıcı ve renklendirici bulunmuyor. Yani bir yerden artı sağlanırken diğer yerden eksiltmiyoruz. Bir ürünün bütünüyle kaliteli olması bizim için çok önemli. Bu nedenle de oprobiyotik kısır malt bütünüyle temiz içerikli ve süper premium bir ürün olmayı hak ediyor.